Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere ee, neydi bu? Injustice, Batman ve Superman'li bir mobil oyun tanıtacağım. Android'de tanıtacağım ben. Sanırım e, iOS'ta da var. Onu kontrol etmedim şahsen. Bak şimdi şekilli şukulu başlıyor. Bu genelde gidenler bu çizgi roman meraklıları falan böyle bir basın gösterimi yapıldı önceden. Bugün bu arada cuma, hani bugün girdi vizyona. Biz görmedik filmi. Injustice Gods Among Us diye bir oyunun adı. Neyse geçelim. Girer girmez bir hediye veriyor. Direkt bizi play yapalım da hiç uğraşmayalım. Evet, direkt seviye atladık zaten. Oyun yaklaşık bir gigabayt ama oynaması ücretsiz, yani şey beleş tabiri caizse. Ne oldu lan? Çat diye vurdu. Ha. E böyle döv döv sabaha ne olacak bunda ya? E ne yapıyoruz? Ha, şimdi Superman biraz saldırdı. Çok saçmaymış. Ya bunlar da artık böyle bir pazarlama tekniği falan oldu herhalde. Hani hazır script var, üstüne adamın tipini değiştiriyor, gömüyor, oyun, oyun oluyor bu. Her filme göre oyun çıkartıyor. Ya dur, Allah seni kahretmesin ya. Evet, oyuna başlamadan sıkıldım şu anda. Bakalım, oyunun e, mantığını anlamaya çalışalım direkt. Altın, para mara tabi gani gani. İşte on iki bin altın dört liradan başlıyor. iki yüz yirmi üç liraya kadar çıkıyor. Hmm. Online modu da varmış ama diyor beşinci level'da, level'a kadar diyor gitmen lazım diyor. Güzel. Mantıklı. Bu arada artık eski tip e, böyle tepeden çekim mekim yapmayacağım. Vazgeçtik ondan. Çünkü çok ya şey oluyor artık hani ha yine çıktı bunlar. Eski tip gibi geliyor.
Çok çirkin duruyor bu sarı. Niye böyle duruyor ya? Bak gel bir. Bu arada kameramanımız Kemal Tuğrul Sümer. Duruşa baksana herif. Gayet kendinden emin ve mağrur duruyor. Bu karakteri ben tanımıyorum bu arada. Ya arada bir ok çıkıyor. Okları kaçırmamak lazım sanırım. Heh, şimdi oldu. Ee, evet, okları kaçırmayacağız. Ben bu adamı sabaha kadar döverim. Bunu da kimse elimden alamaz benim. Niye böyle oluyor? Ya böyle Superman mi olur ya? Bu nasıl oyun lan? Yemin ediyorum zerre beğenmedim ha. Lan bug'lı mı indirdik? Ne oldu oyun anasını? Quit diyelim ya. Evet. Survivor diyelim. Tutorial diyor. Ne sesini kıstık biraz. Evet. E, gördüğünüz gibi oyun bence bir işe yaramıyor. Böyle bir oyun işte yani. Bunları e, Android bu arada şey yapacaktı. Hani yüklemeden önce oynatacaktı size. Öyle bir sistemi gelecek şimdi yakın zamanda. Hani bir gigabayt böyle haldır haldır yükleyeceğini diyor. kırk, kırk megabayt bir indir ön dosya. Hani oyunun içinde yüklemeden oyna. Abi böyle sabaha kadar döveriz ki biz bunu, ne olacak ki bu ya? Bak şöyle. Tamam, bunu yapıyoruz. Aparkat falan vuruyor. Ya oklar çıkıyor şimdi bak. E, hay b'ye vuruyoruz adamı biz de. Tamam, bunun da hareketlerini gördük. Ama yeter artık ya. Üf, baydınız abi de.
Yeter artık. Evet. Ben buradan bir ileri gidemedim ya. Yapmışlar ama hiç şöyle yapman gerekiyor, böyle yapman gerekiyor falan diye böyle bir tutorial dedikleri kısım bunda yok. Öf, çok saçmaymış ya. Tamam. Bir de böyle hayvan gibi grafik isteyen bir oyun. Hani ona rağmen becerememişler. Olmamış. Her oyunda olmuş olmuş diyecek halimiz yok. Bunu da indirmeyin ya. Ne yapayım şimdi? Beğenmedim ben. Ya da varsa böyle indirip yapabilen baksın. Ama bu çok değişecek bir sistem gibi gelmiyor bana. Hani klasik bu tarz oyunları zaten çoğunuz biliyorsunuz. Kendi klan kuruyorsun. Yok onu dövüştürüyorsun. Sadece karakterler değişiyor falan. Evet ama güzel bir pazarlama stratejisi. Bakalım sinemada nasıl olacak. Ama çoğunluk şöyle söylüyor. Gidenler ve çizgi roman merakları filmi beğenmediklerini falan söylemişler. Bilmiyorum, gidip bakacağız biz de. Öyle işte. Zaten bir tanesi baba parasıyla kahraman oluyor. Diğeri zaten uzaylı. Hani saçma, o kadar para bende olsa ben de kahraman olurdum. Bizim babamız öğretmen olduğu için biz kahraman olamadık yani. Evet. Hadi kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu da böyle bir oyundu ya. Vallahi oynamadım da hiç de hoşuma gitmedi yani. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada ekran kaydını da buradan alıyorum bak. O, o programı da ayrıca göstereceğim. Sürpriz olsun. <laughs> Kemal yanaşıyordu ama gelmedi. Hadi kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız ve paylaşılacak bir numarası yok ama abone olursanız sevinirim. Hadi bay bay.